Dünyada tesadüfler ne kadar tesadüf? Bunu anlamak için gelin zar atma örneğini ele alalım. Bir zarı tavla barına fırlattığımızda 2 de gelebilir, 3 de gelebilir, 5 de gelebilir. Hangi seçenek olursa olsun bu seçeneklerden herhangi birisinin gelme olasılığı, ihtimali, tesadüfü 6'da 1'dir. Ancak bu 6'da 1'lik tesadüfün gerçekleşmesi için bile arka planda tesadüfi olmayan unsurlara ihtiyaç vardır. Mesela o zarı tutacak bir ele ihtiyaç var. O zarın avuç içerisinde çalkalanması için bir enerjiye ihtiyaç var. O zarı tavla barına fırlatmak için bir kuvvete ihtiyaç var. Yani görüldüğü üzere 6'da 1 gibi çok da zayıf olmayan bir tesadüfün gerçekleşmesi için bile tesadüfi olmayan unsurlara ihtiyaç var. Peki evren ne kadar tesadüf? Gözlemlerimiz sanki evrende her şeyin kendi kendine tesadüfen oluşuyormuş gibi bizde bir izlenim uyandırsa da aslına bakarsanız bu tesadüfün arkasında tesadüfi olmayan unsurlar aramak gerekir. Nasıl ki dünyada tesadüfler dahi tesadüfe bırakılmamış, nasıl ki 6'da birlik bir tesadüf bile ancak tesadüfi olmayan unsurlarla ortaya çıkabiliyor. Aynı şekilde evrende her ne kadar gözlemlerimiz sanki evrenin tesadüfen oluyormuş gibi bir izlenim bize verse de bunun arka planında tesadüfi olmayan unsurlar aramak gerekir. Şimdi gelin bu zar atma örneğini farklı bir boyuta taşıyalım. Bir zarı 10 defa üst üste tavla barına attık ve onunla da 6 geldi. Böyle bir tesadüfün gerçekleşme ihtimali yaklaşık 61 milyonda birdir. Buradan evrenin tesadüflüğünü gelin birlikte düşünelim. Çokluktan kinaye olarak söylüyorum. Trilyonlarca zarı aldık elimize, havaya fırlattık ve trilyonlarca zar aynı anda 6 olarak yere düştü. Böyle bir şey, böyle bir tesadüf, böyle bir tesadüf olasılığı diyorum, ancak olsa olsa imkansızlık olasılığı olurdu. Her aklı başında bir insan böyle bir olasılığın gerçekleşmesini imkansız olarak görür. Tabi bazı arkadaşlarımız evrende sonsuz deneme sonrasında böyle bir olasılık gerçekleşebilir diyorlar. Ben de kendilerine diyorum ki tamam, sizin anladığınız tarzda bir tesadüf, sizin anladığınız tarzda bir tesadüf bir kere olur, iki kere olur. Yani 14,5 milyar yıl boyunca sürdürülebilir bir tesadüf olabilir mi? Yani sonsuz denemede hadi bir defa oldu. Böyle imkansızlık olasılığı gerçekleşti. Ama bu 14,5 milyar yıl boyunca sürdürülebilir olabilir mi? Tesadüf yönetilebilir olabilir mi?
Bu olsa olsa tesadüf değil, arka planda bir iradenin sonucu olabilir. Bir bilgeliğin sonucu olabilir. Peki bu durumda evrenin varoluşu noktasında nasıl bir ayrışma oluyor? Ana kategoriler olarak söylüyorum. Yani bir yaratıcının varlığına inanan, bir yaratıcının varlığına inanan, hayır bir yaratıcı yok bunlar tesadüfen oldu diyen, yani tesadüflüğe inanan, yaratıcıyı inkar edip tesadüflüğe inanan ve de ya yaratıcı da olabilir, olmayabilir de, tesadüf de olabilir, olmayabilir de gibi bir ikilemle biz bunu bilemeyiz diyen agnostik grup, 3 tane grup üzerinden şimdi bir değerlendirme yapalım. Gene zar örneğinden. Bu üç gruba soralım. Diyelim ki trilyonlarca zar aynı anda havaya atıldı, 6 geldi. Sonra bir daha atıldı, gene 6 geldi. Sonra bir daha atıldı, 6 geldi ve 14,5 milyar yıl boyunca böyle 6 gelmeye devam etti. Bunu soralım bu üç gruba. Nasıl cevap verirler? Yani bu 6 gelmesi nasıl mümkün olabilir bu zarların? Ve sürdürülebilir bir şekilde 6 gelmesinin devam etmesi nasıl mümkün olabilir? Tanrı'nın, yaratıcının varlığına inanan grup diyecek ki böyle bir tesadüf olamaz. Evet, biz bunu her ne kadar ispat edemesek de, yani bunu altı getiren gücü kuvveti göremesek de, ama görünen köyde kılavuz istemez. Akıl böyle bir şey kabul edemez. Biz bu zarları altı getireni göremesek de aslında bu bir ancak bilgeliğin, iradenin bir sonucu olabilir. Tesadüfün sonucu olamaz derler yaratıcıya inananlar. Ateist olan, yani hiçbir yaratıcı olmadan her şeyin kendi kendine var olduğunu düşünen kimse, inanan kimse, onlar da der ki evet, trilyonlarca zar havaya atılabilir, rastgele tesadüfen 6 olabilir. Sonra bir daha atılır, gene 6 gelir. Bu 14,5 milyar yıl boyunca 6 tesadüfen gelebilir. Yani ateist dediğimiz kimse, biz inanmayan kimse diyoruz ama asıl inanan onlar. Çünkü öyle bir olasılığa inanıyorlar ki imkansızlık olasılığı. İmkansızlık olasılığına iman etmişler. Ateistler imkansızlık olasılığına iman etmişler. Dolayısıyla yani inanç noktasında ben inanma noktasında hani diyoruz ya, sorgulamadan inanıyor. Değerlerini sorgulamadan inanıyor diyoruz ya. Bence ateistler aslında biz 0.00000 bilmem kaçlık, bilmem kaçta birlik bir imkansızlık olasılığına inanıyoruz diyorlar aslında. Ve bu imkansızlık olasılığının 14,5 milyar yıl boyunca sürdürülebilir bir şekilde devam ettiğine inanıyoruz diyorlar. Asıl inanca bakın yani. Nasıl bir inanç bu böyle?
Gerçekten şaşılacak bir imanları var yani. Ben şaşırıyorum kendilerine. Üçüncü grupta agnostikler, yani bilinmezciler. Yani bunlar o örnek üzerinden ne demek istiyorlar biliyor musunuz? Havaya trilyonlarca zar atılır ve altı düşer. Bu tesadüf mü değil mi? Biz bunu bilemeyiz. Niye bilemezsin? İspat edemem ben böyle bir şey. Ama ispat edemezsin ama görünen köy kılavuz istemez diye bir söz var. Yani her şeyi ispat ederek mi iman ettin? Yani hayat, gerçek hayat problemlerinde birçok kararlarımızı belirsizlik durumlarında alıyoruz. Biz her karar alırken bir karar matrisi mi oluşturuyoruz? Her karar aldığımızda bize böyle bir bilgi akışı mı geliyor? Yani sürekli somut veriler üzerinde mi çalışıyoruz? Birçok hayat, gerçek hayat probleminde biz aslında belirsizlik durumunda karar alıyoruz. Ve bazı kararlarımızda ne diyoruz? Görünen köy kılavuz istemez diyoruz. Direkt alacağımız o karar her neyse onu uyguluyoruz. Şimdi burada niye ispat arıyorsun? Yani bulgu yok diyor. Yani bir bilgisayar programcısı programladığı yazılımı visible görünebilir, invisible görünemez yapmaya muktedirdir. Yani bir kullanıcı için sen şunları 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 göreceksin, bunları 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 göremeyeceksin dediğinde göremiyor zaten kullanıcı. Yani evren sistemi üzerinden dikkate aldığımızda yaratıcının dilemediği şeyleri görmemizin zaten imkanı yok ki. İmkanı olmayan, yani imkansızlığı talep etmektir Tanrı'yı mutlak manada ispat etmeye çalışmak. Ama görünen köy kılavuz istemez şeklinde bir akıl yürütme yöntemiyle çok rahat bir şekilde evrenin bir yaratıcısı olduğunu kalben söyleyebiliriz.